Ben bir bakayım.
Girme anne. Anne. Sana bir şey söylemem lazım. İşin buraya geleceğini tahmin etmedim.
Çık. Git. Çık git.
Gelin dizimizin yeni bölümünde, Sinem'in Hançer'e yaptıkları Hançer'e oldukça ağır gelecek, Cihan Hançer'in bu hüznüne dayanamayacak ve annesinin peşine düşecek, Hançer ve Cihan Beyza'nın yalanlarının ortaya çıkmasıyla Sinem büyük bir vicdan azabı duyacak, Hançer af dilemek için elinden geleni yapacak, öte yandan ama Beyza Sinem'in Hançer'e ve Melih'e olan öfkesini kullanıp oradan kaçması için yardım etmesini sağlayacak, Derya ise bir süre Yonca'nın yanına yerleşecek, Cemil Derya'nın kaybının arkasında birilerinin olduğunu düşünecek, Hançer Cemil'in bu zorlu sürecinde abisinin yanında olacak. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.